Değerli arkadaşlar merhabalar. Sitemize gönderilen kareköklü sayılarla alakalı üç tane soru var. Yapılamamış bu üç soruyu birlikte çözeceğiz bu videomuzda. İlk sorumuz karşınızda. X eşittir kök beş eksi kök üç bölü kök yedi artı kök on bir olduğuna göre kök yedi eksi kök on bir bölü kök beş artı kök üç ifadesinin x cinsinden değeri kaçtır? Nedir? Şimdi arkadaşlar burada x'te eşleniyle genişleterek paydanın eşleniyle kök yedi ile kök on bir, kök on bir eksi kök yedi ile genişletiyorum. X eşittir kök on bir çarpı kök beş kök elli beş, kök on bir çarpı eksi kök üç eksi kök otuz üç, kök yedi çarpı eksi kök yedi çarpı kök beş eksi kök otuz beş, eksi kök yedi çarpı eksi kök üç artı kök yirmi bir bölü, burası iki kare farkı oldu. A artı B A eksi B'den dolayı kök on birin karesi on bir, kök yedinin karesi yedi eksi yedi. Şu ifadeye A diyecek olursak A bölü dört oldu. Şimdi istenen ifadenin de paydasının eşleniyle genişletelim. Yani kök beş eksi kök üç ile genişletelim. Kök beş çarpı kök yedi kök otuz beş. Kök beş çarpı eksi kök on bir eksi kök elli beş. Eksi kök üç çarpı kök yedi eksi kök yirmi bir. Eksi kök üç çarpı eksi kök on bir artı kök otuz üç. Bölü kök beş ile kök üç toplanmış ve çıkartılmış. O zaman kök beşin karesi beş, kök üçün karesi üç, iki kare farkı. Dikkat ederseniz arkadaşlar x ifadesinde a dediğim yer artı kök elli beşte burada eksi kök elli beş. Eksi kök otuz üçte burası artı kök otuz üç. Eksi kök otuz beşte burası artı kök otuz beş. Ek, artı kök yirmi birde burası eksi kök yirmi bir. Tamamen ters işaretli. Buraya a demiştim. O zaman burası eksi a oluyor. Bölü iki. A bölü dört x'ti arkadaşlar. A bölü dört x'ti. X'ti. O zaman içler dışlar çarpımı yaparsam ben a yerine ne yazmam gerekir? dört x. A yerine dört x yazalım. Eksi dört x bölü iki. O zaman cevap ne oluyor arkadaşlar? Eksi iki x oluyor. Cevap Denizli. Diğer sorumuz.
M kök iki eksi iki kök m bölü kök m eksi kök iki işlemin sonucu kaçtır? Bu tarz sorularda arkadaşlar kök için almaya denemek lazım. M içeriye girerken karesi alınır. Dolayısıyla kök iki m kare olur. Eksi iki içeriye girerken karesi alınır. Kök dört m olur. Bölü kök m eksi kök iki. Yukarıya ortak çarpan parantezini alalım. Burada iki çarpı m çarpı m. Burada da iki çarpı iki çarpı m var. İkisinde de ortak olan ne var arkadaşlar? Kök içinde iki çarpı m var. Parantez açıyoruz. iki ve m giderse buradan kök m kaldı. Eksi iki ve m giderse buradan eksi kök iki kaldı. Bölü kök m eksi kök iki. Burasıyla parantez içi birbirine eşit olduğundan cevap kök iki m oluyor arkadaşlar. Ceyhan. Ve son sorumuz A, B reel sayılar kümesinin elemanı kök A artı kök B eşittir iki kök A B eşitliğine göre A üzeri eksi bir sayısının B cinsinden değeri nedir? Şimdi arkadaşlar şu ifadede B'yi yalnız bırakalım öncelikle. Kök B eşittir. Kök A diğer tarafa eksi olarak geçecek. Burası da nedir? iki çarpı kök A çarpı kök B'dir. iki çarpı kök A çarpı kök B. Kök A diğer tarafa eksi olarak geldi. Eksi kök A. Burayı kök A parantezine alacak olursak arkadaşlar kök B eşittir. Kök A parantezinde buradan ne gelecek? iki kök B. iki kök B eksi buradan gizli katsayımız bir gelecek. Kök A'yı yalnız bırakmak için her iki tarafı iki kök B'ye bölersem kök B bölü iki kök B eksi bir eşittir kök A olacak. Kök A nedir arkadaşlar? A üzeri bir bölü ikidir. A üzeri eksi bir bulmam için benim bunu eksi iki ile eksi ikinci kuvvetini almam gerekiyor. Ben eksi ikinci kuvvetini alırsam buranın da eksi ikinci kuvvetini almam gerekir. Negatif üstte pay ve payda yer değiştirerek pozitif olurdu. iki kök B eksi bir bölü kök B üzeri iki olacak. Eksi iki yerine artı iki. Alalım karesini. Birincinin karesi dört B eksi iki çarpı birinci çarpı ikinci artı ikincinin karesi bölü kök B'nin karesi B. Burada toplama işleminin değişme özelliği olduğu için biri en başa aldım. bir. Burası eksi dört kök B oluyor. Eksi dört kök B ve artı dört B.
bölü B oluyor ki bu da A şıkkında cevap Adana. Bu soruda çözümde anlaşılmayan veya hata olduğunu düşündüğünüz durumlar varsa sitemizde yorum olarak videonun altında belirtebilirsiniz. Hepinize başarılar diliyorum. diliyorum.